İlk denemde pek işe yaramamıştı.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar.
<laughs> Şapkalı kardeşim.
Bugün çok mutluyuz. Evet, neden dersiniz?
Duvarı hala şapka takacak bir kafam var.
Çünkü e, bizim diğer en büyük kardeşimiz geliyor.
Yine başladı zaten.
Evet, bizden bir iki yaş büyük sadece.
Sen de uydu telefonunu kaybettiğini söylediğinde sorun Teknenin de gittiğini söylediği zaman pek kutlayamıyorum.
Benden değil. Tabii senden bayağı büyük. Ben de senden bayağı büyüğüm. Her neyse. İşte o gelecek.
Bir dakika, neden ben?
Adı neydi onun, unuttum.
Çünkü biz geri gitmiyoruz. İyi mi dört?
Ne?
Evet. Kenara gidiyoruz.
Adı neydi?
Gemiyi aramak yok mu?
Sara.
Evet, bir nokta ve gemide çocuklar.
Sara. Evet, Sara.
O askerler bizim peşimizde değil.
Neyse.
Onlar doktorları peşindeydi.
Şimdi biz bir pijamaları değiştirip biraz hazırlanalım ya.
Gitmek istiyor ki bana peşinde olduğu şey çılgınlık.
Güzel olalım.
Evet, bizi oraya önce varmalı tamam. Sizinle geliyorum.
Oley, çok mutluyum.
Hayır, pekala söylemez.
Bir gün de kaçırılmasız olduk ya.
Bakalım. Bunları nasıl geçeceğim? Ben de sorun eğitimi almadım.
Bir gün de kaçırılmadık.
Onun bir eğitim aldığını farz ettim.
Aynen. Hi.
Ya geçersin ya kalırsın.
Ay.
Bence en kolayı. Bak buraya. Hava kararına kadar burada bekle. Sonra gidelim.
Oho, çok mutluyuz. Çok mutluyum.
Aa, olanları hatırlıyor musun?
Abla. Oley, şimdi hazırlanalım.
Ya evet hatırlıyorum. Beni gıçımı ısıran o deveye evet, binmişti.
Evet, şimdi hazırlanacağız. Şöyle.
Evet, o zaman.
Oy.
Neden?
Tamamdır. Beni giyindir. Seni biraz tatil yapalım. Bu arada arkadaşlar o yurt, yurt dışındaydı Serap. Neyse, şimdi elbise giyeceğim ben.
Hadi. Takılıyor ha?
Kendisi bayağı bir sosyetektir çünkü. Onun yani birazcık seviyorum ama hafif bir gıcıklığı var.
Hey.
O yüzden biraz güzel olmak istiyorum.
Ya bu.
Seninki nasıl düşüyor
Neyse, seni de güzel yapacağız. Tamam.
Belki senin kafan küçüktür.
Sen dur şurada bir.
Ha, sanmam.
O.
Biri bunu şimdiye kadar bana mutlaka söylerdi.
Tamam, şimdi şöyle koyduk. Hı. Tamam, bir sürü kıyafetim var. Bu arada ben bunu denemek için giydim de. Yani birazdan gelecek, o yüzden bir öğleye doğru gidecek. Şu an sabah. Aa, üzüldüm şimdi. Önce bir yıkanalım. Tamam. O yüzden ben şunu bir soyayım. Al şunu giy sen. Giydim. Tamam. Hmm, ben de... Aa, ben de orada havlu giyeceğim. Şimdi senin giyeceğini hazırlayacağım. E, hangisini giysen sen?
Dünya Sağlık Örgütü. Merhaba.
En altta bir elbisen var.
Kimse var mı?
Bunu giyeceksin sen de. Bak. Hmm, harika gözüküyor. Tamam. Şunları koyalım.
Şuna bak.
Şöyle kıyafetlerini. Bu arada seni biraz genç kız görsün. Evet. O yüzden emizini falan koysak. Yani biraz fazla bebekleri <laughs> falan sevmiyor da. Benim ablam mı? Üvey kardeşimiz. Sara bizim üvey kardeşimiz mi?
Kimse var mı?
<laughs> Evet. Yani biz önce onu almışlar, sonra biz de onu.
Ne demişler aşağı?
He, tamam, şimdi anladım. Oturdu kafaya oturdu.
Avluları.
Tamam, şimdi şunu bir kapatalım. Bu arada evi de silelim yani, biraz takıntılı. Ay, küçükken hiç aramıza almıyormuşuz. Evet. Şimdi hatırladım. Ya sen onun suratını bile görmedin. Neyi hatırlayacağım?
E, e, tamam tamam. Bak şu rafları düzenleyeceğim. Düzenleyelim. Şimdi sütü bırak. Şimdi sana sütünü şöyle koyayım ben dolabın içine. Bayağı hazırlanalım. Hmm, dolapta da her şey var. Değil sanki.
Cesetleri buldular.
Hı, tamam, şimdi yumurtayı koyduk. Peynirler, sucuklar. Tamam, yumurtayı da şöyle koyalım. Et falan her şey var, tamam. Tamamdır. Aa, bu şeyin çantası değil mi? Neyin? Benim benim. Ee, şöyle koyuyorum. Abla bu arada önceki videoda söylemeyi unuttum da sen değişmişsin.
Nasıl hayatlar var ya.
Evet, saçlarımı ördüm. Tamam. Şunu alacaksın şimdi. Aa, ben taksam ne olur?
İşte başka devletler sömürdü ha. Bunlarda çok petrol vardı.
Baktım. Ay bana hiç yakışmadı. Evet neyse, ver şunu bana. Taktım. Evet çıkarıyorum. Hı, çıkarttım. Tamam, ben de orada çıkartacağım. Şöyle bir tokam vardı benim de. Buraları koyayım. Ee, ön şuraları koyacağız. Şimdi üstüm kirlenmesin. Havlu getirir misin kardeşim? Tamam. Havlu getiriyoruz.
Yakın zamanda doldurulmuş.
Evet.
Sanırım insanlar sudan dolayı zehirlendiklerine göre
Benim buyup aa, aa.
Yine de Ömer'in aşağı inmesi gerektiğini düşünüyorum.
Bunu getireceğim.
Ömer, bu kuyuya inersin öyle değil mi?
Tamam.
Tabii ki.
Ablacığım bir de bakım malzemelerini getirir misin?
Buyur Ömer.
Tamam, bakım malzemelerini de getireceğiz.
Ben o adamına ileri ya.
Şöyle al.
O kuyucak, kuyucaklı Yusuf olacak.
Kutu aldım.
He?
Bunu da alayım.
Kuyucaklı Yusuf ol- olacak.
Koyayım. Al.
Peki ya.
Ay.
Edebiyatta bir
Tamam, koydum.
Gel.
Tamamdır. Aldım, getiriyorum.
Belki sobayı ya.
gideceğim getireceğim şu dişimden çıkartayım şu.
Abla ver şunu ver.
Sobayı temizle baksana.
Cüce kalacağına.
Arkasında bir şey var ha.
Cüce mi kalacak? Boş ver boş ver. Neyse. Aa bak bu senindi. Aa bunu mu taktın?
Ay.
Ben şu ben bunu mu tutsa, taksam? O değil. Aa önce havlu giyeyim ben. Hmm.
Ben şimdi kafanı sikerim.
Tamam, bunu koydum.
Vay anam.
Evet.
Sen biraz kay buraya.
Şunları bir temizleyelim ya. Tamamdır.
Bir saniye hayatım.
Tamam ablacığım, ben bunu giyeceğim.
Evet, sesini duydun mu?
Dur ablacığım, onu giyemez. Neden? O senin için zararlı. Ben bunu tutacağım. Bunun içinde bayağı yüz yakıcı maddeler var. Sen o yüzden bunu takacaksın. Bunu.
Bugün
Aa üst üste oldu. Çilekliği takacağım. Tamam.
kim çağırdı sana?
Ben de bunu tuttum.
Ben dükkan kapattım ha.
Böyle koyuyorum.
Kim diyor?
Evet.
İşte bu kadar mı?
Hı, elbisem de şurada kalsın.
Sen anlamıyor musun sen?
Götürüyorum.
Hanımım vardı ya bu.
Birleşmiş Milletler burada olduğumuzu biliyor.
Aa.
Bu Birleşmiş Milletler onaylı.
Hıh. Hıh.
Ettim. Bir tane yine arıyor.
Hı, hı.
Etmemişsin demek ki bir cevap vereydin.
Evet.
Buradan yapıyorum da o ikiye basıyorum, ikiye bastım yine arıyor.
Götürdüm.
Her şey bu kadar duruyor.
Aa, ya maskem çıkıyor.
Edilmemiş bir şey var demek ya.
Maskem çıkıyor. Hı.
İnsan beni hep takım arıyor ya.
Tamam koyduk.
Hep hepsi böyle ya.
O gelmedi.
Tamamdır.
Hastalandı.
Ha, geldim abla. Tamam şöyle elbiseleri falan koyalım.
Aman General Sir Henry Westminster abi.
Buraları düzenleyelim şöyle. Bayağı takıntılıdır ya.
dört yüz elli beş kalibre.
Hı.
Ve nadir bulunur.
Şöyle tutsan onu.
Mermilerini bulmak çok zor.
Hı. Böyle defterleri koyalım.
Bunları Londra'da Hollanda'dan Holland'a yaptırdım.
Sonra şunu da buraya koyduk. Hı. Aa. Biraz hava atmak gibi olacak ama.
Tarihte en yeni yedek aldı.
Ee,
Hmm.
<laughs>
Paranızı daha yararlı işler için harcamalısınız.
işte. Bir dakika.
Ve daha da mücadele gücü.
İşte arkadaşlar bu en ünlü yazarın kitabı. O yüzden koyuyoruz.
Şu adama bak süzücü resmen.
Bayağı bir koyuyoruz. Evet. Şimdi ne yapacağız? Ver şunu bir bana. Şu büyüteci şuraya koyalım. Hı-hı. Çok düzenli oldu bu arada.
Şimdi şu soruma cevap.
Aa, şurada bir şey var.
Doktor Rojas nerede? Söyle bana.
Aa, tamam aldık.
Burada değil.
Tamamdır. Bu senin herhalde. Evet. Bunu nereye koyacağız?
O zaman bir götünü mesela.
Dur bunu bak. Dur bunu başkasına koyalım.
Duvarını sokan kafasını
Şimdi sofrayı nasıl kaldıracağım?
Onu evet. Evet.
Ama adam onlara bakıyor.
Tamamdır. Ay maske çıkıyor. Tamam dolabı temizleyelim. Aa, şimdi Lerimin kıyafetini görecek. Tabii bilmiyorum. Berke'nin. Neyse şöyle düzenleyelim. Şunu koyduk. Bunu şöyle koyalım. Bu tarafa koyalım. Hı. Tamam. Çok düzenli oldu. Şimdi ben şöyle pijamalarımı alayım. Bu pijama. Bu giyilir. E, bu da giyilir. Sonra bu şey zaten. Bu da pijama. Bu da giyilir. Sonra bu pijama. Başka bu pijama. Yani pijama derken takım yani. Neyse burada bot var. Abla biraz da ben düzenleyebilir miyim? Hayır. E, boş ver ya. Hani tamam şöyle kışlıkları koyuyoruz. E, buraya da yukarı en yukarı kazakları koyalım. Olmadı. Heh, tamam. Şuraya da kazakları koyduk. Şu, şu da kazaktı. Evet bunlar da giyileceklerden. Aa, dur şunlardan bir tanesini asayım. Tamam yukarı astım. Şimdi bunu böyle koyduk. Tamam harika oldu. Çok düzenli oldu. Tamam. Şimdi şu dolapları temizleyeceğim.
Aa, köpeğimi de yıkayalım. Ay, yarasaları da çok sever. Neyse. Yarasacık sen de şurada kal bak. Vanilyayı da koyacağız. Hı. Telefonumu şöyle koyuyorum. Yüz, lüks bilgisayar falan koyacağız. Bu çantamın aa, cüzdanlarım var. Şöyle çıkaracağız. Hı, parfüm de var. En son sıkarız. Neyse. Aa bak bu senin oyuncağın değil mi? Aa, al. Oley benim oyuncağım. Ver bakalım. Oynayacağım şimdi ben bununla. Neyse dur koyayım yerine. Tamam. Ee, para cüzdanımı şöyle koyayım içine. Bayağı da nakit var içinde. Şu en yukarı koydum. Bu en havalı parfüm. Bu arada bunu sana vereceğim sanırım. Oley! Benim parfümüm mü? Evet. Bakın bu en ünlü markanın parfümü. Hmm. Ah, kokusu çok güzel. Her tarafa sıkacağım. Sık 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 sık. Sık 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 sık. Ah, harika. Neyse tamam bu kadar yeterli. Harcamayalım. Ah, koyamadım. Koyulmuyor. Abla bana da sıksana ondan. Sıkamam diyor tatlım, bu çok pahalı. Ay. Hmm, bu vanilyayı tarayacağız bu arada en son. Bayağı bir şey var yalnız burada. Şimdi kremlerimizi şöyle koyuyoruz. Koyulmuyor. Koyulmuyor. Heh, tamam. En ünlü parfümü de buraya koyalım. Bak bu da senin popitin. Senin popitini de buraya koydum. Tamam. Ee, çantamızı şöyle koyuyorum. Vanilyayı da taramak için tarak. Burada. Tamam da şu tabletini alt attım. Hmm. Şunu bir kapatsak kapanmıyor mu ya? Şöyle yere koyayım. Hah, daha demin kapanmıştı. Hı, hadi. Kapan. Hı, tamam kapandı. Şunu da şöyle koyuyoruz. Bu benim telefonumda. Tele bu makası nereye koysak makası da buraya koyalım. Tamam, tabletini de buraya koyalım. Hı. Parfümü buraya koyalım. Tamam. Tamamdır. Şimdi evi silelim gel. Sen otur şurada. Ayak altında çok dolaşıyorsun bak. Vanilyayı koyalım şuraya. Bu arada şu çantanın arkasına makas gitti. Sonra şu parfüm gitti. Bunu parfüm buraya koyalım. Makası da şöyle koyalım. Tamam. Otur bakayım sen orada, ayak altında dolaşma. Abla yani bu maske çok güzel kokuyor. Ne zaman çıkaracağız? Yüzümü yakmaz değil mi? Yakmaz yakmaz tatlım. Benim yüzümü yakmaya başlar. Hafif bir yakması oluyor benim. Niye fazla mı bekletiyorsun?
Şanseler için sürünerek geldi.
Hayır hayır o yüzden değil. Kendi içindeki maddeler.
Çok övgüye dayalı.
Neyse.
Klasiktir, su aleti falan hiçbiri.
Mutfak düzenli değil mi? Bir bakayım.
Olabilir. Ama bir sorun var.
Tencere falan. Tamam, her şey güzel.
Orada ışıklar yok.
Aa, bu şeyin Berke'nin gözlüğü değil mi? Burada kalmış.
Orada da güzel yapmayı doldurmaya.
Neyse şöyle koyayım. Ay nereye koyacağım ben bunun gözlüğünü? Takayım bari. Oo yeah. Neyse. Koyuyoruz. Aa! Yüzüme maske gözlük.
Gel bana doktordan Amerikan askerleri çekildiğini söyledi.
Koy şunu. Heh, tamam. Tamamdır.
Herhalde kendi kendini
Evet oldu.
Silahsız işi amatör adamlar.
Şimdi burada aa, tütsü. Hı, tütsüyü kapatmışız.
Teknedeki adamlar da silahsız.
Dur açayım.
Bunların aynı işler ya da ben öyle sanıyorum.
Hmm, şöyle odamların kokusunu alsın.
Onlar da inantıları generalin. Kendilerine empoze ediyorlar.
Bayağı alır.
Sizinkiler kadar iyi olamazlar.
Sonra şu bilgisayarı da şöyle kapatalım da.
Onları sakın haffife almayın.
Şöyle koysak.
Dikkat edin. Eğer onları bulursanız mutlaka bana
Kapanmıyor. Neyse. Bunu da buraya koyalım.
Burada kediler dağıtıyor.
Hmm, banyo zaten çok düzenli.
Ben o geldi hayvan besler bana ne?
Bunu alıyoruz. Şöyle silelim. Silelim silelim.
Nereye koyayım? Buraya koydum.
Uhu.
Üç gün burada bekledi almadım.
Uh. Böyle silelim. Bir dakika şunu da alıyorum.
Olsun sen gene ben başka köpek yesin.
Şöyle sildik. Buraların örümcek ağını falan da alalım. Zaten fazla bir şey yok. Böyle silelim. Bu camları da alalım. Oh, bitkileri. Tamam. Ah, şey elimden çıktı. Neyse. Abi ne yapıyorsun? Boş ver sen beni.
Aşağı in.
Temizlik bu arada.
Eller yukarıda.
Tamam. Tamişko.
Yavaş hareket edin.
Bu kızın da Türkçe iyicene kaydı. Neyse şuraları da alalım. Şöyle yerleri de silelim aynı zamanda. Abla beni siliyorsun. Şey. Kusura bakma. <laughs> ee, şey. Eh, eh. Tamam ya. Neyse. Geri dönelim. Böyle buraların anı falan alalım. Hmm. Aha en güzel oda burası. Burayı sildim. En temiz oda burası olacak. Oh! Tamam. Sonra buraları da sildik. Köpük banyosu yaptık. Bunları da yerine koyuyoruz. Şöyle koyduk. Bu arada klozet temiz falan bir bakayım. Sifona basayım şöyle. İyicene sarart falan ne gitse ne varsa gitsin. Sular falan kesemedi değil mi? <laughs> Tabii ki kesilmedi. En, en ünlü markanın e, şeyi bu herhalde. Şampuanı. Evet. Evet arkadaşlar şimdi ay şeyi çağırayım artık. Ece. Kız Ece.
Geçiyor.
Efendim abla ne oldu?
Bile yok gözü.
E, bana o e, çiçek sulama yerini versene. Hani çilek suyu suluyoruz ya hani.
Yavru.
Amerika.
Tamam abla getiriyorum. Hatta ben sulayayım. Şöyle sulayayım. Hmm, çiçeklerimizi de şöyle sulayalım. Ah. Aferin. Aferin. Tamam. Suladık. Hmm, çok güzel koktu.
Yine şehre bak hele.
Bunu da nereye koysak? Şöyle şuraya koyduk.
Evlere bak.
Tamam. Hadi gel sen de artık yıkanalım. Tamamdır. Çıkartalım şöyle şunları. Hı hı. Bu arada şey, e, şeyle neydi onun adı ya? Sara, Saray'la Saray'la hani gelecek ya, onlara da bakım yapacağız. E sakın ondan önce yaptığımızı söyleme yani. Güzel gözükmek için yapıyoruz yani. Tamam tamam. Bu arada şu bezi şuraya koysak. Yeni fark ettim. Hı. Tamam, şunları şöyle koyalım. Hiç kullanmamış. Kullanılmamış gibi. <laughs> e, tamam. Ablacığım sen toksun değil mi? Evet ablacığım tokum. Hmm, şimdi al bakalım şunu. Sen de al bunu. Fırçalayalım. Bir macun sürelim. Hmm. Ben de sürdüm. Tamam.
O yüzden o yüzden bulması istemiyorlar ya.
Şöyle. Tamam bitti. Hı hı, bitti.
İşte o yüzden onları öldürmek istiyorlar.
Hadi yıkanalım ablasının gülü. O kaliteli şampuan şöyle. Hı, tamam. Hadi gel yıkanalım.
Of.
Tamamdır. Hadi şimdi seni böyle şampuanlayayım. Tamam şampuan şampuanlayayım.
Benim oğlum saatte bir orospu ya.
Hı, tamam. Oo. Koyalım şöyle. Hı. Tamamdır. Oh valla. Gel ablacığım seni kurutayım şöyle. Hı. Tamam ben de kendimi de kurutayım şöyle.
Peki sobanın arkası düşmüş, ondan yanmıyor.
Tamamdır. Abla benim tuvaletim var. Tamam gel yap.
Aa düşmüş.
Abla klozetin içine düşmem yem tutsana beni.
Düşmüş ha.
Düşebilirsin vallahi tutayım.
Ya ya.
Şöyle hadi yap ben tutacağım seni. Aa! Tamam bırak şunu.
Hadi can hadi.
Tamam çıktım. Peçete al şuradan.
Bir sular açsana bir.
Tamam alıyorum peçete. Heh, tamam. Yan. Aa!
Ne?
Aa!
Of dengesiz o ya.
Aa! Şey gitti. Halı süpürge gitti. Bir dakika arkadaşlar.
Orası çocuk aslında kömür attık ha.
Tamamdır arkadaşlar biz e, süpürgeyi çıkarttık.
Değil mi?
Evet çıkarttık.
Kömürleri alsaydık oraya kömür attık ha.
Yeni aldık. Evet boş verin siz oralım. Tamam şimdi gel. Artık çıkaralım.
Para çok olmamış dedim, para topla o zaman gel al.
Tamam. Ay. Dur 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 dur. Ay bu ne ya, alamadım.
Hadi bakalım ya bu götüren telefon cevap verecek mi?
Ay. Aa şey arıyor.
Ne yapayım diyeyim adam telefon cevap vermiyor.
Ne oldu? Şey neydi adı? Salah Salah. Alo?
Sara, ne oldu canım? Ne oldu canım? Ne yapıyorsun? Hazırlandım hazırlandım gelebilirsiniz. Evet evet hadi gelebilirsin artık. Nerede kaldınız? Geliyoruz geliyoruz tamam. Aşko. Bu arada Ece'yi özledim ya. Görmedim ben de hiç. Yalan söyleme sen bir iki kere gör. Evet. Tamam görüşürüz canım. Görüşürüz canım. Kapatıyorum şöyle bunu da buraya koyduk mu? Tamamdır. Hadi üstümüzü giyinelim abla. Tamam giyineceğiz. Arkadaşlar bu arada size ufak bir şey söylemek istiyorum. Yani şu anda bir iki misafir geldi diyebiliriz. O yüzden şu anda yani bir soğuk odadayım. Üstüme de işte hiçbir şey yok yani yarım kollu dışında. O yüzden hızlı bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Haberiniz olsun. Tamam hadi yapalım. Ben bunu giyindim. Tamam. Ay bunu giyin. Tamam ben de giyindim bunu. Al tatlım tokan tak. Tamamdır. Ay benim serim değilim. Tamam. Çok heyecanlandım. Sarah gelecek diye. Tamamdır abla. Şimdi ben bunları şöyle koyayım buraya. Geri koyayım. Hı. Tamamdır. Ah koyamadık. Kapatamadık daha doğrusu. Tamamdır. Ben havlu götüreyim geleyim hemen. Hı. Tamam. Arkadaşlar şu, şu bir şu anlık bir videoyu donduruyorum. Şimdi e, Sarah yani bunların kardeşi gelene kadar oyunda e, o part yani bu part üçtü part iki gibi bir şey olacak. Part üç, part dört olacak evet. Orada ama orada Sara gelecek. Bugün Sara'nın gelişi için hazırlandılar. Görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay. Bay bay. Bay bay.